Merhaba, bu videoda BORLEASE Otomotiv halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri on bir, on iki, on üç Ekim, Çarşamba, Perşembe ve Cuma. Bir lot yirmi beş lira yirmi dokuz kuruş. İskonto oranı yüzde yirmi, toplam elli bir milyon yedi yüz bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde otuz, arz büyüklüğü bir milyar üç yüz yedi milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü eşit, katılım endeksine uygun, T bir iki bakiyeler geçerli değil. İlk günlerin tavan fiyatları tabloda. Hangi bankalardan katılabiliyoruz tabloda. Ek satış hariç otuz dokuz milyon dokuz yüz elli bin lot bireysele dağıtılacak. yüzde seksen beş yapıyor, yüzde on beş yurt içi kurumsala. Kaç kişi katılırsa tahminen kaç lot düşer hesaplarken ek satışın tamamını bireysele ekledim. Dağıtım yapılırken bir miktarını veya tamamını kurumsala da verebilirler. Bu şekilde iki milyon kişi katılırsa yirmi iki lot, üç milyonda on dört lot düşüyor. Şirket uzun ve kısa dönemli araç ve filo kiralama işleri yapıyor. yüz bin kilometreye ulaşan veya üç yıllık olan araçlarını ikinci el olarak satıyor. iki bin yirmi üç ilk altı aydaki hasılata bakarsak araç satış gelirleri toplam hasılatın yüzde elli birini oluşturuyor. Kiralama gelirleri yüzde kırk yedi. Şirket yedi bin yüz seksen adet araçla faaliyet göstermekte. Bunların dört bin yüz yirmi üçü şirketin mülkiyetinde. Filo kiralamadaki ve kısa süreli günlük kiralamadaki araç sayıları yaklaşık yarı yarıya. Kısa süreli kiralama işlerini bünyesinde bulunan Artı Seyahat şirketiyle yürütüyor. Artı Seyahat iki bin on dokuz yılında finansal kuruluşlara borçlarını ödeyemediği için konkordato talebinde bulunuyor. Aynı yıl konkordato sürecinden çıkıyor. Bu bilgiyi de vereyim, artık siz kendiniz değerlendirirsiniz. Benim için olumsuz bir durum, belki bir başkası önemsemeyecektir. Halka arz geliriyle yeni taşıt alımı yapılacak, kredi borçlarının bir kısmı ödenecek. iki bin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört yıllarında elde edilen ve edilecek net dağıtılabilir dönem karının en az yüzde kırkını nakit temettü olarak dağıtılacağı yönünde taahhütte bulunulmuş. Finansal tablolarda gördüğüm şirketin finansal giderleri fazla. Bu haliyle katılıma nasıl uymuş ilginç. Halka arz sonrası bu borcun bir kısmı ödenecek, karlılığa olumlu yansıyacaktır. Araba kiralama şirketi pek ilgimi çekmedi. Şimdilik halka arza katılıp kaç tavan yaparsa alalım. Kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.